Geçtiğimiz haftalarda ilki gerçekleştirilen Nadide Kitaplar Müzayedesi, görmüş olduğu yoğun ilgiden dolayı bu hafta bir kez daha kitap severlere kapılarını açtı. Tarihin derinliklerinden günümüze kadar muhafaza edilen nadide eserler açık arttırmayla kitap severlerle buluşuyor.
Müzayedemiz şu şekilde başlıyor. Ağırlıklı olarak ikinci el kitaplar içerisinde sahafiye olabilecek, baskısı kalmamış, nadir bulunabilen kitapları ayırmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince ve bununla birlikte e, okurumuza, kitleye hem hesaplı kitap temin etmek adına çok satan kitaplar içerisinde nitelikli olanları da ayırıp onları sunmaya çalışıyoruz. Cüzi rakamlarla çıkartıyoruz. Amacımız bir kitap kültürü oluşturabilmek.
Ben Eyüpsultan Belediyesi'nin Facebook hesabından haberdar oldum. İlk defa geliyorum. Ee, güzel kitaplar çıkacağını düşündüğüm için geldim. Çok teşekkür ediyorum Eyüp Belediyesi'ne buradan.
Kitapları seviyoruz. Belki işimize yarayan, beğendiğimiz ya merak ettiğimiz ya da gözümüzden kaçmış bir kitap olur. Onu satın alırız diye geldim.